Erol Kaya Caddesi'nde basit bir trafik kazası ve ardından gelen kör düğüm olan bir trafik vakası. Yol kilit, insanlar bekliyor. Bu yolun neye hizmet ettiğini hala çözen, adını koyan yok. Bir an önce trafiğe kapatılmalı. Birçok alternatifi mevcut. Ne esnafa bir faydası var, ne yayaya bir faydası var, ne süren şoföre bir faydası var. Anlamsız bir yol. Bir an önce kapatılıp gerçek bir yürüyüş alanına, İstiklal Caddesi gibi yürüyüş alanına düzenlemeleri yapılarak çevrilmeli. İlgililerden, yetkililerden bu konuya daha yakından bakmalarını, incelemelerini ve değerlendirmelerini bekliyoruz.